Selamlar dostlar, selamlar YouTube. Bugün sizlerle bir Özdebir yorumumla daha karşınızdayım. Bu Özdebir'in 3. denemesiydi girdiğimiz. 2 TYT'ye girdik, onların AYT'lerine girmemiştik. Bu sefer AYT'sine de girdik. Sanırım sınav önümüzdeki 4 gün daha devam ediyor. Bu yüzden hani belki sınav hakkında merak edenler olursa diye bu videoyu çekip paylaşmak istedim. Aynı zamanda yorumlardan etkilenenler, denemeye girecekken morali düşük girenler, matematik zormuş denildiği için zor algılayıp öyle girenler varsa aranızda videonun bundan sonraki kısmını izlemesin. Şimdi yorumlarıma geçebiliriz. Öncelikle çözüş şeklimden ve sıralamalarımdan bahsedeyim. Bu sefer farklı bir şekilde çözdüm sınavı normal TYT'lerime göre. Dedim ki bunda ben daha iyi şeyler yapmak istiyorum dedim ve matematiğe süre verdim. Ben normalde bunu yapmıyorum arkadaşlar. Matematik ne kadar sürerse sürsün o zaman çıkıyorum matematikten. Sonra kalıyor benim bir saatim bütün sınavı yapmak için matematik bittikten sonra ve sosyal, Türkçe, feni bir saatte yapıyorum. Normalde yetişiyor da hani güzel de geliyor ama böyle yapmak istemedim bu sefer. O yüzden önce matematiğe 50 dakika verdim. 50 dakikada ne kadar çözebildiysem çözdüm ki 28 soru falan çözmüştüm sanırım. Ondan sonra matematiği bıraktım, fene geçtim. Feni bıraktım. Türkçe feni çözdüm. Bırakmadım, hepsini bitirdim. Sonra sosyal, sonra Türkçeyi çözdüm ve en son matematikteki o boş bıraktığım soruya döndüm ki en sonunda benim 20 dakika kadar bir sürem de arttı. Sonra uğraştım birkaç soruya daha ve veri grafik sorusu vardı bir tane. Sanırım bunu söylemem yasak değildir. Her sınavda veri grafik sorusu var. Onu çok uğraştım ona. Bu kadar yorum yapacağım. Ama geometrisi genel olarak zor bir TYT'ydi. Hatta bence matematiği normal bir seviyeydi ve geometrisi zordu yani. Bu kadar zorlamak bilmiyorum. Belki geometrisi iyi olan insanlara zor kolay gelebilir ama biz okul olarak çoğumuz aynı fikirdeyiz geometrisinin zor olması konusunda. Türkçesi Özdebir Türkçesine göre kolay geldi yani. Normalde ilk iki sınavda bence daha zor Türkçe soruları vardı ve daha ağır paragraflar vardı. Bu sefer hani zorluğu konusunda yorum yapmayayım benim Türkçem iyi olduğu için ama paragrafların ağır olmadığı konusunda hemfikirizdir bence yani. Çünkü bilmiyorum, aşırı yorucu, yoğun bir Türkçe yoktu. Ben 35-40 dakika arası çıktım Türkçeden. Özdebir fen normalde daha zor oluyor ama bu sefer çok zorlanmadım. Çünkü daha bilgi içerikli değil de böyle yoruma dayalı sorular sormuşlar gibi geldi bana. Yani çoğu soruda yorumla her şeyi çıkarabilirdiniz. O kadar da bilgi içermesi, bilgi bilmeniz gereken şeyler yoktu. Özellikle kimya konusunda böyle söyleyebilirim.
Şimdi AYT yorumlarına geçelim. TYT hakkında söylemem gereken başka bir şey kalmadı. Eğer videoyu önümüzdeki günlerde gireceksen sana şimdiden başarılar diliyorum. Umarım istediğin netlere ulaşırsın. Ulaşamazsan da sıkıntı etmiyoruz bunu. Daha önümüzde sanırım 5 aylık yani 148 günlük bir süreç var. Bu süreçte bak bugün pes edersen yarın onlar kazanır. O yüzden sen pes etme, sen kazan. Yani bu kadar basit bir matematik ki o pes edenlerin arasında senin arkadaşların da olabilir. Sana diyebilirler ki gel koçum birlikte mezuna kalalım. Hayır diyeceksin. Sen beni kötü etkileyemezsin diyeceksin ki ve gerekirse arkadaşlığınızı bitireceksiniz. Çünkü arkadaşlar bu sizin hayatınız yani geleceğiniz, affedersiniz ama bu ülkede geleceğiniz bu sınava bağlı yani. O yüzden gerçekten iyi şeyler yapmak istiyorsanız ve gerçekten şimdi şöyle düşünün. Bugün bıraktınız bu sınava çalışmayı ki amacınız da sınava tamamen çalışmayı bırakmak değil. Eğer öyleyse tamam bırakabilirsin dostum. Babanın çok parası vardır. Belki bırak o zaman. Ama eğer bu sınava tekrar hazırlanmayı düşünüyorsan, yani şu an bıraktım ama ben seneki YKS'ye hazırlanacağım diyorsan, affedersin ama sen bir malsın kardeşim. Önünde 5 aylık bir süreç var. Neden bu mallığı yapıp da 5 ay çalışmayı bırakıp sonra bir daha başlıyorsun? Sıfırdan başlıyorsun hem de. Her şeyi unutup başlıyorsun. Bugün bırakırsan yazın başladığında, bu yaz başladığında neyse ne olacaksın? Ya da hadi Eylül'de başladığında, bu Eylül'de başladıysan o olacaksın yine. Tamam kardeşim, mezuna kalabilirsin. Sınav günü mezuna kalmaya karar verdin. O zaman üstüne koyabileceğin bilgilerle o sınava girdin. Evet, sınavın istediğin gibi geçmedi ve mezuna kaldın. Ama birikimin var ve sıfır değilsin. Ama sen bugün bırakırsan muhtemelen bütün 5 ay boyunca yatacaksın. O yüzden bunu kendine yapmıyorsun, tamam mı? Şimdi AYT <laughs> çalışmaya geçebiliriz. Kız sinirlendim biraz, bunu şu an duymaya başladım böyle yorumlarda vesaire, çalışmayı bırakıyorum. Bırakmıyorsun, bırakmıyorsun. Neden çalıştın o zaman bu zamana kadar? 6 ayının gerçekten boşa gitmesini göze alabiliyor musun? Alabiliyorsan sen bilirsin, ben karışmıyorum. <laughs> Biraz konudan saptık ama şimdi AYT yorumlarımıza geçelim. AYT'de fenden başladım. Feni bitirip sonra Türkçe diyorum. Matematiğe geçtim. Matematik çok zor değildi ama benim bir tık konu eksiğim yok ama nüans eksiğim var. Onu da nasıl açıklayayım yani. Konuları biliyorum. Konularda tamamım. Zaten bir fen lisesi öğrencisi olduğum için temellerim iyi. Ama konulardaki ufak tefek noktaları kaçırıyorum. Çünkü yeni taze değiller konular bende. Taze olmadıkları için de hani muhtemelen o soru çok kolay ama ben orayı göremediğim için yapamadım. 24 tane soru işaretledim o yüzden. Fen kısmında da 35 işaretlemiş olmam lazım. Bir tane fizikten boşum var, iki tane kimyadan boşum var, bir tane de biyolojiden boşum var diye hatırlıyorum. 36 soru işaretlemişim. Yani genel olarak böyleydi ama AYT sonuçları gelmeden bir yorum yapabileceğimi pek düşünmüyorum. Sadece şunu söyleyeyim. Çok kasmanız gereken bir AYT değildi. Yani umarım çalışıyorsundur ve çalışıyorsan yaparsın. Bu sefer biraz daha uzun bir yorum videosu oldu. Çünkü Size şu anda hissettiğim ve bahsetmek istediğim bazı şeylerden de bahsettim. Bırakmamanız konusundaki özellikle. Çünkü yapmayın arkadaşlar. Gerçekten emeklerinize yazık. Hani ben sizin rakibiniz olarak söylüyorum bunu. Hepimiz gireceğiz. En iyimiz kazanacak. Siz girmezseniz kimin kazandığı nasıl belirlenecek yani? Siz girmezseniz o zaman adamlar boşu boşuna kazanmış olacaklar. Lütfen bu mallığı yapmayın yani. Belki de ilk 1000'e gireceksin sen 5 ay daha çalışsan. Ama bırakıyorsun bunu, diyorsun ki ben pes ediyorum diyorsun. Pes eden şampiyon olamaz. Bu kadar. Lütfen yapmayın bunu kendinize. Kanalımı takip etmeyi ve aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ve eğer bana hani şöyle yapsan daha iyi olur, böyle yapsan daha iyi olur gibi tavsiyeleriniz varsa bunları yorumlara yazın lütfen arkadaşlar. Ben o yorumları okuyorum ve gerçekten dikkate alıyorum o yorumları. Yani beni çok mutlu edersiniz bu konulara değinirseniz. Sizleri seviyorum. Çok çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve çalışmaya devam edin.